Teknoloji dünyasının en ünlü fotoğraflarından biri neredeyse gizli kalmış, sanki hiç çekilmemiş gibiydi. Steve Jobs bu fotoğrafın görülmesini istememişti. Çekimden önce Steve Jobs'un halkla ilişkiler sorumlusu fotoğrafçıyı uyarmıştı. Sadece bilmeni isterim, Steve fotoğrafçılardan nefret eder. Fotoğrafçı Albert Watson ise çok yetenekliydi. Jobs'un fikrini değiştirmek, onu memnun etmek istedi. Jobs'a dedi ki, sanırım çekimimiz yaklaşık bir saat sürecek ama bence yarım saatte bitirebiliriz. Jobs çok sevindi ve harika olur, bugün yapmam gereken bir sürü şey var dedi. Watson devam etti. Kendini bir toplantı masasının etrafında seninle aynı fikirde olmayan beş kişiyle birlikte hayal et. Ama sen içten içe haklı olduğunu biliyorsun. Jobs gülümsedi ve bunu her gün yapıyorum dedi. Sonra başını öne eğdi, o keskin ve derin bakışı attı. Baş parmağı çenesindeydi. Hafif ama kendinden emin bir gülümsemeyle poz verdi. Yalnızca iki fotoğraf çekildi. yirmi dakika sürdü. İkinci fotoğraf o ikonik olan, o dönemde çok ünlü hale gelen kareydi. Jobs o kadar beğenmişti ki basılı bir kopyasını istemişti ve fotoğrafçıya şöyle demişti. Bu hayatım boyunca çekilmiş en iyi fotoğraf olabilir. Yıllar geçti. İlk fotoğraf sanki hiç çekilmemiş gibiydi. Ta ki bir gün Apple'dan fotoğrafçıya bir telefon gelene kadar. Telefonda ilk fotoğrafı acilen istediler ve hala elinizde mi diye sordular. Fotoğrafçı hemen gönderdi. Kısa bir süre sonra fotoğrafçının iPhone'una bir bildirim geldi. Steve Jobs o gün ölmüştü. Fotoğrafçı o an anladı ki Jobs o fotoğrafı sevmişti ama onu sonuna saklamıştı bir mesaj olarak.